Cadıları, büyücüleri gerçi konuştuk da hani V T R'yi biraz geç şey yaptık.
Hmm.
O konuyu şey yapalım. Biz son bölüme geldiğimiz için e, o bölümde e, sevgili Mehmet Hoca Esma-ül Hüsna'larını
Evet. Esma-ül Hüsna'ların tesiri, etkisi.
Evet.
şey yapalım. Şimdi tabii öncelikle şunu bir açıklığa kavuşturmak gerekiyor ki bizim ilk ayetimiz nedir?
Hı.
İkra suresi yani.
Yaratan Rabbinin adıyla oku. Evet.
Rabbinin adıyla oku.
İkra bismillahirrahmanirrahim.
Okuman gerekiyor.
Evet. Evet.
Ben şimdi bazen anlatıyorum. Ee, Seyit Nizam Hazretleri vardır. Şeyde Zeytinburnu'nda biliyorsun Merkez Efendi'nin hocasıdır.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Şey, şimdi camisi restorasyonda. Ee, orada bir gün ziyarete gittiğimde birkaç yıl önce dua ettim falan. İşte caminin de içinde de işte namaz kılınıyor. Namaz kıldık, şey yaptık. Tam çıkacağım. Kızcağızın biri böyle on dört on beş yaşında oturmuş, başörtü takmış. Kur'an-ı Kerim'i <laughs> almış, rahleyi çekmiş önüne, şakır şukur böyle sayfa çeviriyor.
Evet.
Hmm. Allah Allah.
Şimdi dedim ki ne yapıyorsun? Dedi ki abi dedi biz dedi birine sordum dedi, şöyle söyledi dedi. Kur'an-ı Kerim'i ben de okumasını bilmiyorum ama sayfalarını çevirirsem sevap kazanacağım dedi.
Hmm. Buyurun.
Dedim ki e, bu yanlış.
Evet.
Bu söyleyen sana yanlış.
Hı hı.
Bak orada dedim Arapça bilmesem de Türkçe olanları var. Çünkü dua kitapları olsun şeyler olsun Kur'an-ı Kerimler hem Türkçe hem Arapça kütüphanelik bölümünde rafta duruyor.
Evet.
Oradan bir tane Türkçesini al, Türkçe oku.
Evet.
Ama oku.
Oku. Aynen.
Şimdi bizim sıkıntımız burada. Nedir? Evlerde, duvarlarda asılı durur. İşte bilen varsa evin büyüklerinden okuyor olur. Çocuğunu öğrettiyse o devam eder. Öğretmediyse bu iş bitti.
Evet. Üstü çizilmiş olur maalesef.
Şimdi dönüyoruz Allah'ın doksan dokuz ismi.
Evet.
Çünkü her isimdeki anlam, Allah'ın şeyini, özelliklerini ve güzelliklerini, şeyini yüceltmek üzere belirtilmiş bir şey.
Evet. Sıfatlarını.
O yüzden hani kitabınızın şeysi esrarı derken ve metafizik boyutu derken çok ilgimi çekti, onun için soruyorum.
Evet. Evet.
Yani metafizik boyutu ne olabilir tam olarak?
Evet. Şimdi e, programın girişinde de biraz bahsetmiştim.
Bahsettim ya, biraz daha açalım diye ben istedim.
E, evet, biraz daha açalım. Evet, burada. E, şimdi evet.
İzleyicilerimiz onu soruyor da o yüzden şey yaptım.
Şimdi e, Hazreti Adem Aleyhisselam'a secde edilmesini emrediyor Rabbimiz. Hazreti Adem Aleyhisselam kıssasında ona secde edin diyor. Şimdi buraya secde, yani Allah kendisinden başka birisine secde etmesini emretmez. Bizim yani bizim kitabımızda öğretilen budur.
E tabii yani buradaki başka bir mesaj var.
Burada nedir? Yani Rabbimizin esmaları e, Hazreti Adem'de tecelli ediyor ve karşısına buna e, bağlı olarak e, oraya bir secde e, söz konusu oluyor. Şimdi bizler de aynı şekilde esmaları zikrettiğimiz zaman onlar da bizde çeşitli şekillerde tecellileri ortaya çıkabiliyor. Zaten tasavvuftaki seyri sülûk dediğimiz şey de e, bu mertebeleri aşarak, işte çeşitli mertebeleri aşarak ondan sonra e, fena fillah makamlarına, e, orada fena fillah olarak adlandıran Allah'a kavuşma ya da denizde e, şöyle bir misal verilir. E, bir damlanın işte e, yola çıkarak işte çeşitli aşamalardan geçerek denize ulaşması ama denize karışması misali verilir. E, bu şekilde bizim de kendi ruhumuzu Allah'a ulaştırmamızdan e, e, kastediliyor. Esmaül Hüsna'nın e, zikredilmesi, e, aynı şekilde tefekkür edilmesi, e, tefekkür edilerek zikredilmesi zaten doğrudur.
Hmm.
E, insanın üzerine çok ciddi etkiler e, veriyor. Mesela işte ben çok böyle sıkıntılı dar zamanlarımda işte Rezzak ismini e, te, şey, zikrettiğimi biliyorum. Yani belli adaplara, şeylere göre. E, burada kitapta da zaten bunlardan şey yapılıyor. Çok sıkıntılı zamanlar olmasına rağmen kendi hayatımda gördüm. Hiç darlık içerisinde kalmadım. Yani hiç beklemediğim yerlerden, hiç yani bir iş yapamamama rağmen o dönemlerde böyle çok enteresan tecellilerini gördüm. Yine başka kitaplardan okuduğumuzda başka insanların böyle yaşadıklarını gördüğümüz zaman işte e, çeşitli darlıklarda, sıkıntılarda olan insanların e, bu isimleri zikrettikleri zaman e, böyle bu şekilde te- çeşitli tecelliler yaşadıkları ortaya çıkmış oluyor. Tabii bunların hepsine dünyevi e, istekleri e, öne sürerek yapmak çok doğru değil. Yani bunu bütün e, şeyler, e, alimler söylüyor. Zaten bizim dünya hayatımız altmış yetmiş yıllık bir süreç. Ama ondan sonra sonsuz bir ahiret hayatımız olacak. Burada Rabbimizi tanımak, Rabbimizi öğrenmek için bu isimleri zikretmemiz gerekiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, biz Allah'ın isimleri kaçtır dediğimiz zaman şöyle bir yanlış kanı içerisindeyiz. E, Allah'ın isimleri doksan dokuzda sınırlı değildir. Herkes buna doksan dokuz cevabını verir ama doksan dokuzdan ibaret değildir.
Hmm.
Kaç tanedir? Ee, Allah'ın isimlerinin sayısını ancak Allahu Teala bilir. Çünkü Allah'ın yaratmasının sınırı yoktur.
Tabii
Evet.
Dolayısıyla
onu şüphesiz söylüyorum.
Çok güzel.
isimlerinin sınırı da yoktur.
Çok güzel.
Yani Kur'an-ı Kerim içerisine baktığımız zaman iki yüz iki yüz elliye yakın ismini sayanlar var.
Evet. Evet.
Ee, İbn Arabi Hazretleri kendi bir kitabında ben on bin küsür tane saydım diyor. Ee, bu tabii bizim yanlış olarak bildiğimiz e, şeyler. Şimdi e, Allahu Teala bize buyuruyor ki zikir kelimesi e, Kur'an'da iki yüzün üzerinde geçiyor. Yani burada da zaten görmüştük. E, Allah'ı çokça zikredin. Ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu işte e, zikran kesira diye bir ayet var. E, onun haricinde ey iman edenler, e, her kim ki Allah'ın zikrinden yüz çevirirse dünyada ona dar bir geçim vardır. Ahirette de onu kör olarak haşrederiz buyuruyor Rabbimiz. Yani aslında biz niye yaratıldık diye bir soru sorsak, yani Kur'an'da buna benzer soru, bu soruya çok fazla cevap var ama Allah'ı zikretmek için yaratıldık desek yani bunun e, yalan söylemiş olmayız. Bu kadar e, şey. Burada da tabii zikrin ne şekilde yapılacağı, Allah'ı ne şekilde zikredeceğimizin e, çok çok önemli e, önemi ortaya çıkıyor. Yani bunun bir e, disipline edilmesi gerekiyor.
Çünkü belli bir rakamlar gerekiyor yani şey içerisinde.
Tabii belli rakamlar gerekiyor.
Tesbihlerde.
Bu rakamlarda şimdi birazdan bahsederiz. Yani zaten o esmaların e, <clears throat> doğrudur.
Mesela El Cebbar var sizin burada. E, okuyan gibi büyük heybet sahibi olur.
Evet.
Ve insan ile muratlarına kolaylıkla nail olur diyor ve bu ismi ne kadar okumamız gerekiyor?
Evet. Doğrudur.
Zikir adı iki yüz altı diyor.
Evet, doğrudur.
Peki üste çıkabilir misiniz bunu? Abi bunu ayrıca konumuz içerisinde de tesadüfen oldu.
Şimdi e,
El Cebbar'ı iki yüz altı defa çektiğinde istek ve arzu olması için ve cinlerin şerlerinden emin olabilmek için diyor.
evet. Doğrudur.
Yani <laughs>
Hmm.
Doğrudur.
tesadüfen <laughs> o İsmi, şey, Allah'ın ismini de zikretmiş olduk.
Evet. Doğrudur.
Yani bunu arta, arttırabilir miyiz acaba?
Ee, daha fazlasını arttırabiliriz. Ee, ama şöyle bir şey var. Yani biz bir e, doktora gittiğimiz zaman doktor bize bir ilaç verir ve der ki işte bu ilaçı işte şu gün şu saatlerde şu kadar kullan ve aç karnına kullan, tok, tok karnına kullan diye bize uyarılarda bulunur. Ee, biz ancak o şekilde kullandığımız zaman onun etkisini görürüz. Fazla kullanırsak bir yan etkiyle karşılaşırız, belki ölürüz. Allah korusun, yani çok ciddi sağlık şeyleriyle.
Evet, yani bir ölçü vardır.
Ee, az kullansak burada hastalığa tesir etmeyecektir. Dolayısıyla o adetlerde tesir edildiği zaman e, bunların yapılması, yani e, tecellilerin ya da tesirlerinin görülmesi daha mümkün oluyor. E, yani özellikle bu adetlere dikkat edilmekte fayda var ama şunu bir özellikle ben tekrarlayayım. Yani zikir çekerken e, kendimizi e, böyle kontrolsüz olarak çekip çok çok fazla adetlerde, sayılarda çekerek ya da kendimize hiç uygun olmayan zikirleri çektiğimiz takdirde çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliriz. Yani Volkan Hocamın mesela tabii ters tepkiler açı, yani ummadık perdeler açılabilir.
Yani ters tepki mi yapabilir?
Gördüklerimizi idrak edemeyebiliriz. İşte Volkan Hocamızın işte hocasının örneğinde olduğu gibi e, bir anda sokaklarda yatmaya başlayabiliriz. Çöpleri karıştırmaya başlayabiliriz. Ya da bambaşka hallere girebiliriz. İntihar edebiliriz. Yani çok tabii bizim de başımıza gelebilir.
Bizim de başımıza gelebilir, yani biz de olabiliriz böyle bir şey.
Yani çünkü ummadık tabii.
Kendimize güvenmeyeceğiz bu konuda o kadar.
Aynen. Tabii kesinlikle, kesinlikle. Ee, şimdi şöyle biz ne yapıyoruz? Ee, matematik öğrenebilmek için kalkıyoruz bir okula gidiyoruz. Okulda öğretmenlerimizden ders alıyoruz. Öğretmenlerimiz de bize öğretiyor. Biz yani kalkıp kendi başımıza işte kitapları e, yani okuma yazmayı öğrenmeye kalksak, ondan sonra o kitapları karıştırıp matematiği öğrenmeye kalksak belki e, toplama çıkartmayı bile bulamayız. Yani ama ne yapıyoruz? Burada bir öğretmene ihtiyacımız var. Bu noktada da e, bu yoldan daha önce geçmiş öğretmenlerin yolundan gitmek çok daha doğru olur. Geçmiş zamanlarda işte Hazreti Mevlana'lar, Hazreti Şah-ı Nakşibendiler bu şekilde gitmişler, bu yollardan gitmişler. Benim acizane tavsiyem de bu şekilde, yani bir yoldan gitmiş olan birisinin izinden gidilmesinin çok daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum hocam ne düşünüyor? Evet.
Yok, e, siz hani e, program öncesinde şeyden bahsettiniz Mehmet Hocam. Bu e, Said Nursi Hazretleri'nin hani e,
Evet. Evet. Yani esmaların tecellilerinden bahsettik.
kasırgadan sonra denizin dibindeki balık örneği çok güzel bir örnekti de o çok hoşuma gitti.
Esmalıların, evet, e, yani evet.
Onu söyleyebilir misin?
Şöyle bir örnek var Risale-i Nurlar içerisinde. Ben de bir e, büyüğümden dinlemiştim. E, burada şöyle bir misalden bahsediyor. Tabii bizim gördüğümüz her şeyde esmaların tecellileri var. Yani şu bardakta bile esmanın bir tecellisi var. E, şu kitapta bir esmanın tecellisi var.
Evet.
Gene işte ağaçların yapraklarında başka tecelliler var. Bediüzzaman Hazretleri şöyle bir örnek e, veriyor. İşte diyor bir insan diyor fırtınalar içerisindeki bir denize baktığı zaman diyor, İşte onu diyor böyle fırtınalar içerisinde gidip gelirken üzerinde de işte bir gemi görürsünüz. O gemi sağa sola savruluyor, işte belki batmak üzere. Allah'ın celal sıfatını görürsünüz diyor.
Allah'ın celal sıfatı orada tecelli etmiştir. O gemiyi belki birazdan parçalayacak, celallenmiştir yani orada.
Hı.
Fakat o denizin dibine dalıp baktığınız zaman diyor, denizin dibinde bir tane balık huzur içerisinde yüzmekte. Yani o tepedeki dalgalardan habersiz, e, orada işte kopan fırtınalardan habersiz vaziyette e, dipte yüzüyor. O işte o denizin dibinde rızıklanıyor. İşte kendi rızkını ve aynı zamanda orada kendisine bir barınak bulmuş. E ne oluyor?
Hı.
Burada Allahu Teala'nın Rahman, Rahim ve Rezak isimlerinin tecellilerini görmüş oluyoruz. Aslında bizim hayatımızın her köşesinde Rabbimizin esmaları var. Yani biz kalkıyoruz bir belgesel izliyoruz, bir bakıyoruz orada kuşlar var. Bir tanesi kocaman kanatlı işte kalkıyor, koca koca hayvanları kalkıyor, kartallar mesela.
Çok enteresan hayvanlar görüyoruz.
Ondan sonra bir bakıyoruz küçücük bir tane kuş işte ama korkunç, yani müthiş güzel bir se- se- sesi var.
Yani ilginç.
Aynı zamanda güzel bir görüntüsü var. Ahenkle dans ediyor.
O şeyin Twitter'ın e, şey simgesi olan kuştan bahsederler Amerika'da.
Bakıyoruz, evet, doğrudur. Evet, doğrudur. Yani Allah'ın Halik ismini işte şey yapıyoruz, orada görüyoruz.
Enteresan mavi bir kuştur.
Yani e, ya yaratmasının çeşitlerini, sanatlarını görmüş oluyoruz. E, tabii bunları e, aynı zamanda hem zikrederek hem tefekkür ederek kendi hayatımızda tecellilerini de görmeye başlıyoruz. Yani farklı farklı tecellilerini görmeye başlıyoruz.
Bir manevi huzura kavuşabiliyoruz yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten e, bunun için de e, zikretmek gerekiyor. E, aynı zamanda bunu da sağlıyor çünkü bize. E, demin Volkan Hocam e, bana bir bilgi verdi. E, özellikle geceliğin yapılan zikirlerde e, saat bir ile üç arasında beyin dimet-, dimetil tripo, e, triptofan diye bir hormon salgılıyor.
Dimeti Triptofan.
E, bu hormon insanın çok daha bir huzur içerisinde, huşu içerisinde, e, aynı zamanda bu frekansları çok daha açık vaziyette e, ibadet edebilmesini, belki bu perdelerin çok çok daha kolay açılmasını sağlayabiliyor.
E, gece namazı derler yani. Kalkıp gece namaz kılmak hayırlıdır diye.
Gece namazı tabii, teheccüd namazı. Tabii tabii saat bir ve üç zamanları zaten oraya tekabül ediyor.
Bir ve üç arası.
Yani geceliğin biz uykumuzdan kalkıyoruz ama o namazı kılanların yüzlerinde bile ayrı bir yani nur oluyor. Yani görmüşüzdür belki şeydir, evet böyle hissediyorsunuz.
Onu evet hissediyorsunuz. Şey, evet.
Yani o elektrik üzerine bir sinmiş oluyor.
Peki ben şeyi soracağım. Şimdi ben bazı kitaplarda Ya Alim diye geçiyor. Siz El Alim diye almışsınız.
Evet.
Yani Allah'ın isimleri içinde, esmalarda.
Evet. Evet.
Hangisi
İkisi de aynı manaya gelir. Ya alim yani ey alim, alim demek. Ee, aslında orada mana alim kelimesindedir. Yani çok bilen, çok bilgili manasındaki alim kelimesindedir. Başındaki de arapça bir takıdan ibarettir.
takılı ama bir özelliği olmuyor.
Ee, yani takıyı ya alim diye de te, şey yapılabilir.
El veya ya olması önemli değil.
O çok fazla bir önemi yok. Oradaki alim isminin önemi var. Ee, baştaki takı çok fazla. Onu zikretmese, alim alim diye zikretilse dahi e, onların tabii faydası görülecektir.
Peki.
R ile, R ile başlarsa Er-Rahman. Hani,
Er-Rahman.
Er-Rahman tabii, tabii.
e,
Es-Samet mesela S ile başlarsa
S ile başlarsa.
Söyle.
Es-Samet olur. Evet.
Peki bu arada şey var. Yani kitabınızda şeylerden bahsediyorsunuz. Ee, bunların vefik, vefk olarak yazılması e, bölüm var.
Evet.
Yani bunları neye yazmak lazım şimdi?
Evet. Evet.
Nasıl yazmak lazım?
Şimdi şöyle, aslında zikretmek yeterli olacaktır. Yani zikretmeyi özellikle tavsiye ediyoruz. Bu vefklerin yazılmasını ben yine Volkan Hocam'dan öğrendim. Vefkleri de ilk başta kendisinden <laughs> öğrenmiştim. Kendisinden öğrendiklerimi zaten bir nebze burada aktarıyorum. Tekrar da teşekkür ediyorum kendisine.
Estağfurullah, estağfurullah.
Vefkler Bu e, şimdi belli adetlerden bahsettik. Önce o adetlere bir girelim. E, mesela dedik ki El Melik ismi işte şu kadar adet, e, doksan adet zikredilmesi gerekiyor. Bu nereden geliyor? E, buradaki Melik kelimesini oluşturan harflerin ebced değerinin karşılığı doksan olduğu için buradan e, biz doksan defa zikrediyoruz. Yani burada bir ebced hesabı var. Ebced hesabına göre şey yapıyoruz. Ebced hesabı aslında bizim hayatımıza çok fazla girmiştir. Mesela biz Kadir Gecesi'ni hep Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi olarak kutlarız. Bütün İslam aleminde bu böyledir. Neden böyledir? Kadir Suresi ne baktığımız zaman Kadir kelimesinin e, ebced değerinin karşılığı dokuzdur. Kadr kelimesinin karşılığı dokuzdur. Kadir suresi içerisinde de üç defa geçer. üç çarpı dokuz eşittir yirmi yedi olduğu için gelenek olarak bütün İslam aleminde yirmi yedinci gece olarak e, Kadir Gecesi kutlanır. E, burada da işte buradaki ebced hesaplarına göre oluşturulan özel tablolarda e, bunlar işte yukarıdan aşağı ve soldan sağa bakıldığı zaman e, aynı değerleri verecek şekilde hazırlanan e, bir kare şeklinde özel tablolardır. Ee, özel şekillerde yazılması gerekir. Yine Volkan Hocam'ın söylediği gibi özel işte misk, safran, zaferan ve gül suyuyla yapılmış mürekkeplerle ve belli zamanlarda saatlerde yazılarak oluşturulması gereken e, tablolardır. Tabi bunlar o şekilde uygulandığı zaman çok çok daha farklı şekilde bunların tecellileri görülür.
Bunu şeyde var. Osmanlı padişahlarına yapılan tılsım gömleklerinde de görebiliyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle,
Evet, evet.
Fakat o gömleklerin tabii çalışılması mesela bir sene iki sene falan sürüyormuş.
kesinlikle.
En şeysi bir gömleğin sekiz dokuz ay içinde yap-, yapılabildiğini, birkaç kişi tarafından hatta yapılabildiğini görmüştük.
Doğrudur. Tabii. Evet. Evet.
Tabii zikir, e, konusu ve Allah'ın isimleri çok önemli. Şu açıdan söylüyorum. E, bir zamanlar öldü şimdi, hani şey de demeyeceğim. Büyücü olarak televizyonlarda bir doksanlarda çıkıyordu bizim hmm. şeyde. Dedi ki ben ona büyü yapanlara falan filan hiç güvenmem, şey yapmam dedi. Yani hiç beni de korkutmazlar dedi. Ama dedi Allah'ın ismini çekenlere, zikir yapmasını iyi bilen kişinin karşısında ben hiçbir şey yapamam dedi.
Evet. Doğrudur.
Yani inanılmaz derecede ona inanırım dedi.
Evet. Evet.
Yani o konuda benim dedi yapacak şeylerim yok dedi.
Ama tabi burada bu e, zikri işte şu kadar yaparsan şu olur, bu kadar bu yaparsan şu olur derken onu da nefsinde yaşaması lazım insanın.
Evet.
Yani adam
Kesinlikle. Yani bunu bir tefekkür olarak kendi hayatına yansıtmadığı sürece burada bunun çok bir anlamı olmayacaktır.
yani
Yani gene iş ilimden geçiyor, gene okumaktan geçiyor. Yani Rabbim neden işte kalkıp ilk ayetlerde işte İkra bismi rabbikellezi halak, yani yaratan Rabbinin adıyla oku demiş.
yaşamaktan
Ee, Önce ilim, ilim olmadan sen Rabbine erişemezsin zaten. Yani onu okumadığın sürece, oradaki ayetlerin manasını veremediğin sürece, onlardan işte e, kendi payını almadığın sürece burada hiçbir şeyi olmayacaktır. Yani biz kalkıp burada işte el melik, el melik, el melik diyelim ya da Er-Rahman, Er-Rahman diyelim. E, manasını bilmediğimiz sürece, Er-Rahman'ın rahmet eden manasını bilmediğimiz sürece ama ne şekilde rahmet eden manasını alıp Tefekkür etmediğimiz sürece ve kendimizi de o esmanın ruh haline sürükleme, yani sürüklemediğimiz, o şekilde de zikretmediğimiz sürece bunun bir faydasını göre, görmeyiz.
Hmm.
Geçen gün işte Volkan hocamızla bir sohbet ettik. İşte dedi ki yani El-Kavi ismi güçlü demek.
Evet.
El-Kavi ismini dedi işte El-Kavi, El-Kavi yani böyle köşede çekilmiş vaziyette bu şekilde çekilmez. Bunu işte El-Kavi, El-Kavi diye böyle biraz daha güç, yani onun ruh haline girerek ve o, gene El-Kavi ismini tefekkür ederek, onun anlamını, manalarını düşünerek çekmek lazım diye söyledi.
Kuvvetli demek ya.
Evet, kuvvetli demek. E, ancak bu şekilde bu görülür dedi ve gayet de yani çok doğru bir tespit.
Peki bazı tarikatlarda yani ben şeyden izledim yani çevremizde dostlarımızda falan vardı.
Evet. Evet.
Özellikle bazı büyük dede ninelerimizde falan gördüm ben bazı şeyleri.
Evet.
O tarikatta her gün bilmem kaç bin tane defa zikir çekmesi gerekiyor. Yani biraz aşırı bir şekildeydi yani bana göre.
Evet. Ee, yani tarikatların çeşitlerinde şeyler var. Özellikle Nakşibendi yoluna mesela beş bin tane Allah'la başlatılıyor ama bunda tabii çeşitli kolaylıkları da sağlanıyor.
Hmm, beş bin evet.
Yani ben e, biraz incelediğim için biliyorum. Tabii ben yani tarikatlar yol demek biliyoruz. E, hepimiz yani kelime manası olarak.
Yani tabii o yollarda <laughs> her türlü yol.
Evet, kötü olan şeyler var. Yani şeyleri de var ama yani çok güzelleri de var arasında. Yani ben onları aradan e, ten, evet, e, tenzih ederek şey yapayım.
Aradan evet oraya geldiğim zaman ya esas özne biliyor musunuz Mehmet Bey?
Evet. Evet.
Esas sorun şurada. Diyor ki ben İslam alimi diye çıkıyor. Bakıyorsunuz Mercedes'lere biniyor, evler, arabalar, zenginlik, yaşantı, şu bu falan.
Evet. Evet, doğrudur.
Peki sen İslam alimi diyorsun da bana da bir tane zengin İslam alimi göster şu. Yani şey, bir göster.
O örneklerin arasından. Doğru.
Şimdi ben, ben Bektaşiliği severim.
Çok nadirdir. Yani bir, bir ya da iki tane. Evet. Evet.
Yani öz, öz olarak Bektaşi.
Evet.
Hacı Bektaşi Veli'ye de gidiyorum.
Evet.
Yani Alevi dostlarım, arkadaşlarım var ama Alevi değilim.
Evet.
Yani o açıdan da şey.
Evet.
Ama Hacı Bektaşi Veli'nin kim olduğunu biliyorum. Esas Bektaşiliği de biliyorum.
Evet. Evet.
Balkanlarda bugün inanılmaz bir Bektaşi kültürü var. Peki Bek-, Hacı Bektaşi Veli basit bir örneğimiz. Nedir? Orada bir işte görünüyor, bilinen bir şey.
Hırka ekte. Evet.
Yani ocak vardır.
Çok mütevazi yaşamış. Kesinlikle.
İnsanlar gelir, oturur, çalışırlar, sohbetler, insanları eğitir. Çünkü Anadolu'nun Türkleşmesi, Müslümanlaşması için Orta Asya'dan Ahmet Yesevi Hazretleri gönderdi, geldi ve bunları şey yaptı.
Doğru. Evet.
Şimdi bakıyorsunuz bu devirde ana adamlar lüks sefaat, müritler, şeyler, paralar, şu bu.
Evet.
Ya ben İslam alemi görüyorum. Hangileri? Çoğu padişahların, kralların, imparatorların, emirlerinin bilmem ne saraylarında falan yaşamadılar.
Evet, doğrudur. İşte zaten bir sonra sonra da onlar Mehdi oluyorlar.
E, verilen paraları varlar yani.
Mehdi olup uçmaya başlıyorlar.
Ya o yani inanılmaz.
Onları görüyoruz zaten farklılıklarını. Evet.
Hatta Mevlana'nın da bir şeysi vardır.
Evet.
Bir gün bir dilenci Konya'da dolaşırken müritleriyle dolaşıyor.
Evet.
Dilenci yakı- <laughs> ayaklarına yapışıyor. Sen diyor Mevlana zenginsin diyor. Ne olur biraz diyor bana altın işte para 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 değil diye.
Evet.
Tamam tamam diyor. Mevlana şöyle el yerden bir toprak alıyor. <laughs> Bir avuç bir fırlatıyor adamın önüne.
Evet.
O anda altın oluyor. Bir avuç.
Evet, doğrudur.
Şimdi siz o merhaleye erişin.
Onun sırası.
Evet.
Ben gelir senin elini öperim. <laughs> Ama
Yani.
Doğrudur.
erişebilecek misiniz? Bir de o var.
Doğrudur. Yani Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin hayatında öyle bir örnek var. Yani çok böyle şatafat içerisinde görüyor bir, bir zat onu.
Yani
Ama köpeklerin boyunlarında şey var. Böyle altından tasmalar var. Onu görüyor. Ondan sonra tabii o zat da böyle şey içerisinde yaşamış bir derviş bir zat. Ee, bakıyor yani diyor nasıl bir şey diyor bu Allah dostu diyorlar ama neresi bunun Allah dostu? Tabii onun zihninde işte şey oluyor yani oku, okuyor ondan sonra diyor biz diyor pisi pise layık gördük diyor. Yani onun için altını diyor köpeğin kafasına taktık diyor. <laughs> Öyle bir örnek veriyor.
<laughs>
Evet. Yani çok dediğiniz gibi çok nadir örnekler var.
oradaki şey
Yani Allah do- yani böyle büyük zatların tamamı şey yaşamışlar. Çok tevazu içerisinde yaşamışlar ve e, hatta Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kitabında da söylüyor. Ben en büyük mertebeyi diyor fakirlikte buldum diyor. Bütün mertebelerin en yükseğini, en yücesini bir fakirlikte buldum diyor. E, dolayısıyla şimdi bakıyoruz dediğiniz gibi böyle şatafatlar içerisinde yaşayanlar da işte çok inandırıcı olmuyor.
işte yaşam.
Nadir olarak var ama görmüş yani eski zamanlarda kitaplarda okuduğumuz kadarıyla var ama çok nadir var.
Çok nadir. Ben de çok nadir birkaç kişi yaşadım.
E şimdi en önemli örnek de zaten bizim Resulullah Efendimiz. Yani e, ahirete işte irtihal ederken tek bir tane altını var. Ben bunun ağırlığıyla gidemem diyor. O hemen onun sadaka olarak verilmesi, hemen borçlarının ödenip sadaka olarak verilmesini emrediyor. Ve da o kadar dahi bir dünya serveti dünya malıyla gitmiyor. Ve biz kalkıp yani kendimiz